Arkadaşlar merhaba. Bugün arabaya bagaj açma modülü yaptım. Kumandadan ve içeriden. Şimdi elektriğini arkadaşlar buradan alıyorsunuz. Şu soketin, şuradaki soketin gri ve kahverengi kabloları. Kahverengi olan açması, gri olan kapaması. Modülünü şuraya koydum. Bakın şu modül. Oradan elektriğini aldıktan sonra şurada sigorta kutusundan, şu sigortadan beslemesini alıyorsunuz. Şaseyi de zaten oradan alırsınız. Kablosunu şuradan geçirdim. Burada zaten kablo kanalları var. Buradan geçirdim. Ve yaptım. Şimdi anahtara bir kere basıyorum. Kilitledi. Bir kere basıyorum. Açtı. Gördünüz bagajı. Şurada kanal zaten buraya kadar geliyor. Şurada geliyor. Buradan zaten geçiyor. Şuradan şöyle geçirip şuradaki delikten geçirip buraya geliyorsunuz. Motorunu buraya koydum. Ben halatlı yaptım bu şekilde. Şuradaki dile yapıyorsunuz. Şu dile. Eğer buradan da yapmak isterseniz bu sefer dışarıdan anahtarla açılmaz. Motoru buraya yapmak zorunda kalırsınız. Şuradan şunu çıkartmak zorunda kalırsınız. Çünkü anahtar olmayınca bu hareket etmiyor. Bakın şimdi kapatıyorum. Kapat anahtar. Bastım. Bastım. Gördüğünüz açıldı. Bu şekilde yaparsanız buradan da kullanabilirsiniz. Buradan gördüğünüz açıldı. Diğer kol açması da kullanılıyor. Yani şu anda herhangi bir problem yok.